I usually wake up at six o'clock.
Genellikle saat altıda uyanırım.
She was very happy on her birthday.
Doğum gününde çok mutluydu.
We are going to the cinema this weekend.
Bu hafta sonu sinemaya gidiyoruz.
He often plays tennis after school.
Sık sık okuldan sonra tenis oynar.
I bought a new phone last month.
Geçen ay yeni bir telefon aldım.
She listens to stories every evening.
Her akşam hikaye dinler.
We are studying history this week.
Bu hafta tarih çalışıyoruz.
He usually goes to bed early.
Genellikle erken yatar.
I had dinner with my uncle yesterday.
Dün amcamla akşam yemeği yedim.
She is watching the news now.
Şu anda haberleri izliyor.
We went camping last summer.
Geçen yaz kampa gittik.
He doesn't like eating bread.
Ekmek yemeyi sevmez.
I need to call my sister today.
Bugün kız kardeşimi aramam gerekiyor.
She usually wears glasses.
Genellikle gözlük takar.
We are visiting our teacher tomorrow.
Yarın öğretmenimizi ziyaret ediyoruz.
He found a key in the street.
Sokakta bir anahtar buldu.
I am writing in my notebook.
Defterime yazıyorum.
She had orange juice this morning.
Bu sabah portakal suyu içti.
We usually spend Sundays in the park.
Pazar günlerini genellikle parkta geçiririz.
He was late for class yesterday.
Dün derse geç kaldı.
I went shopping with my brother.
Kardeşimle alışverişe gittim.
She usually goes for a walk in the evening.
Genellikle akşamları yürüyüşe çıkar.
We are learning about animals today.
Bugün hayvanlar hakkında öğreniyoruz.
He cleaned the floor yesterday.
Dün yerleri temizledi.
I am looking for my English book.
İngilizce kitabımı arıyorum.
She is helping her father cook dinner.
Babasına akşam yemeği pişirmede yardım ediyor.
We stayed in a small flat last year.
Geçen yıl küçük bir dairede kaldık.
He is reading a magazine now.
Şu anda dergi okuyor.
I usually go to school by bus.
Genellikle okula otobüsle giderim.
She had lunch with her friends.
Öğle yemeğini arkadaşlarıyla yedi.
We went to the museum on Saturday.
Cumartesi günü müzeye gittik.
He is very good at singing.
Şarkı söylemede çok iyidir.
I ate rice before school.
Okuldan önce pilav yedim.
She usually plays guitar in the evening.
Genellikle akşamları gitar çalar.
We are waiting for the doctor.
Doktoru bekliyoruz.
He always does his homework on time.
Her zaman ödevini zamanında yapar.
I need to buy some milk.
Biraz süt almam gerekiyor.
She went home early last night.
Dün gece erken eve gitti.
We are preparing for the trip.
Gezi için hazırlanıyoruz.
He usually goes running on Sundays.
Genellikle pazar günleri koşuya gider.
I watched T V before bed.
Yatmadan önce televizyon izledim.
She is talking to her mother.
Annesiyle konuşuyor.
We usually visit our cousins in summer.
Genellikle yazın kuzenlerimizi ziyaret ederiz.
He was very tired after training.
Antrenmandan sonra çok yorgundu.
I cleaned the kitchen yesterday.
Dün mutfağı temizledim.
She is very polite to everyone.
Herkese karşı çok naziktir.
We took many photos at the park.
Parkta birçok fotoğraf çektik.
He usually eats salad with meat.
Genellikle etle salata yer.
I need to finish my homework now.
Şimdi ödevimi bitirmem gerekiyor.
She had breakfast with her mother today.
Bugün annesiyle kahvaltı yaptı.